Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde parabol konusunun ikinci videosuyla karşınızdayım. Birinci videomuzda parabolle ilgili temel noktalardan bahsetmiştik ve parabolün denklemini bulma ve verilen bir fonksiyonun grafiğini çizmeyi bu videoyu bırakacağımızı söylemiştik. Şimdi onları yapacağız. Hemen dersimize başlayalım. Kullanacağımız şeyler nedir? Bir parabolün denklemini bulmak için kullanacağımız şeyler şunlar. Malzeme listesi gibi oldu biraz ama birinci olarak ilk bilmemiz gereken şey y eşittir a x eksi x1 çarpı x eksi x2. İkinci olaraksa bunu birinci videoda da bahsetmiştim. Y eşittir a x eksi r'nin karesi artı k ifadesi. Bu ikisini bilmek zorundayız arkadaşlar. Peki neden ikisini birden bileceğiz? Çünkü size x eksenini kestiği noktaları eğer verdiyse, siz bir parabole baktığınız zaman x eksenini kestiği noktaları görüyorsanız o zaman bunu kullanmak daha mantıklı oluyor. Buradan daha rahat çıkıyor. Ancak siz tepe noktasını biliyorsanız o zaman bu ikiyi çözerek daha rahat sonuca ulaşabiliyorsunuz. Fakat bu ikisi için de önemli bir nokta var. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir a değeri var. Bu a değerini bulmak için her ikisinde de x eşittir 0 için y değerini bulmanız lazım. Yani ekstra olarak bir de x eşittir 0 için y değeri lazım. Şimdi bunu biraz daha anlaşılır hale getirmek için bir örnek çözelim. Şu an biliyorum hiçbir şey oradan anlamadınız ama burada hepsini anlayacaksınız, emin olun. Bize bir parabol vermiş, denklemini bulun diyor. Şimdi yavaş yavaş anlatacağım size bunu. Bu parabolümüze baktığımız zaman neyi görüyorsunuz? 1 ve 2 noktada bu x eksenini kesmiş. O zaman x1'im eksi 1, x2'm ise 5. Şimdi ben iki tane ne demiştik? X eğer x eksenini kestiği noktaları biliyorsak şu birincisinden yapacağız demiştik. O zaman hadi gelelim onu yazalım. Neydi? Y eşittir a. Biraz daha şöyle yazalım. Sığmayacak çünkü. X eksi x1, x eksi x2. Bunu kullanacağım. X1 yerine gelip bunu yazacağım. X2 yerine gelip o bildiğimi yazacağım. Fakat şu an ben y'yi ve x'i, hatta bir de şu a'yı bilmiyorum. Sadece x1 ve x2'yi buldum değil mi? Hani şöyle sayarsanız burada bakın bu pembeler 2 tane. Şu 2 tane yeşil daha 4. Bir de kırmızı 5. 5 tane bilinmeyen vardı. Ama ben şu pembeleri buldum değil mi? Parabole bakarak buldum. Bize bir şey daha lazım demiştim. Şu sarı kısma baktığımız zaman x eşittir 0 için bize y gerekli demiştim. Bakın burada parabolde x 0 için y değeri nedir? Tam y'yi kestiği nokta. Yani 2. O zaman ben şunu da görebiliyorum parabole baktığım zaman. 0'a 2 noktası. X'i 0 iken y'si 2. Bunu da biliyorum. O zaman artık şu yeşilliklerden de kurtuldum. Çünkü ben buraya gelip ne yazabilirim? Hadi yazalım. Y yerine 2 yazabilirim. Y yerine 2 yazabilirim. Eşittir. A'yı bilmiyorum. Zaten bir tane bilinmeyenimiz kaldı. X yerine ne yazıyorum? Şuradaki 0'ı. Çünkü 0'a 2 noktasını buldum ya. Gelip x yerine 0 yazdığınız zaman y 2 oluyormuş. Onu oradan buldum ve yazıyorum. X yerine 0 yazdım.
Eksi, bakın buradaki eksi ve buradaki eksi formülde var. Bunları muhakkak yazmanız lazım. Bu sizin isteyip hani ben yazmayacağım diyeceğiniz bir şey değil. Şimdi x1'e ne yapacağız? X1 yerine eksi 1 yazacağım. Eksi 1'i yazdım. Çarpı yine 0 eksi. Burada ne yazacağız? 5. 5'i de geldim yazdım. Ne geldi böylelikle? Burada 2 eşittir a. Şurada bu x'i artı yaptı. Yani 1 çarpı eksi 5 oldu görmüş olduğunuz gibi. Burada o zaman a'mız ne geldi? Eksi 2 bölü 5 geldi. A'mız eksi 2 bölü 5 geldi. Şimdi ben a'yı bulduğuma göre aslında soruyu buldum ve bitirdim bile. Nasıl bitirdik? İşte şöyle. Tekrar gelip yazıyoruz bunu. Y eşittir. A yerine ne yazacağım? Eksi 2 bölü 5 yazacağım. X'imi de yazıyorum, dikkat edin. X1'e ne yazacağım? Eksi 1 yazacağım. Eksi eksi artı 1 yaptı burayı. Çarpı bir de ne vardı? X'i yine yazdım. Eksi bir de neyimiz var? 5'imiz var. 5'i de geldim yazdım. İşte bizim parabolümüzün denklemi budur arkadaşlar. Ben bu grafiğe bakarak parabolün denklemini yaptım. Ha, isterseniz bunu dağıtabilirsiniz. Açabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Eksi 2 bölü 5. İşte bunları dağıtırsınız ne olur? X kare eksi 4x oluyor sanırım. Kafadan yaptım ama 5x. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Artık hocanız nasıl istiyorsa. Ama bu ikisi de aynı şey sonuçta. Nasıl yaptığımızı tekrar ediyorum. Önce x1 ve x2 noktalarını buldum ve bize x0 için bir y değeri lazım. Bunun sayesinde bir tek bilinmeyen a'ya düşürdük. Ve bana zaten aslında a'yı bulmam gerekiyor. Benim bulmam gereken şey a. Buradan da değerleri yerine koyarak a'yı buldum. A'yı bulduktan sonra yapacağınız iş a'yı x1 ve x2'yi yerine yazmak. Çünkü y ve x'i yazmanıza gerek yok. Biz burada bir noktaya göre bu y x'i almıştık. Ama biz genel bir denklem yazarken y x yerine bir şey koymayız. O yüzden de burada koymadık. Şimdi bir diğerine bakalım. Bakın burada da aynı şey var. Bu sefer tepe noktasını vermiş. Tepe noktası eksi 1'e 4 olarak verilen parabolün denklemini bulun diyor. Şimdi eğer tepe noktası veriliyorsa formülüm neydi? Y eşittir a x eksi r'nin karesi artı k. Bunu kullanacağım. Nasıl kullanacağım? Ben r'yi biliyor muyum? Evet, r'yi biliyorum. R'miz eksi 1. K'yı biliyor muyum? Evet. O da ne? 4. O zaman yazalım. R'miz eksi 1. K'mız ne? 4. Bize ne lazım? Bir de x ve y değeri lazım. Ne dedik? İkisinde de x eşittir 0 için y değeri lazım bana. Veya başka bir şey de verebilir. Size şu şu noktasından geçen diyordur. Orada gelip mesela o noktayı yazarsınız buraya. Sonuçta bize bir bilinen x için y değeri veya bilinen bir y değeri için x değeri lazım. Şimdi bakalım buradan ben x0 için y'yi bulabilecek miyim? Bazen de bulamıyorum. O zaman da başka şey yapmamız lazım. Bakıyorum x'e 0 verdiğim zaman y ne geliyor? Aa, y yok aslında burada. Şuraya y'yi vermemişler. Bu 4, Bu tepe noktasının 4'ü arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman bu 4 onun 4'ü. O zaman ben şu an bu parabole bakarak x eşittir 0 için y değerini bulamıyorum. O zaman ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Düşünüyorum, düşünüyorum. Şu noktayı da alamam mı? Bu noktayı da alabilirim. Sonuçta bu nokta nedir? X1 için y 0'dır değil mi? Onu da gelip burada yerine yazabilirsiniz. Sonuçta bana bir nokta lazım. Bilmem gereken, bulmam gereken bir nokta lazım. O noktayı yerine koyalım ve şu RK'yı yerine koyalım. Bakalım soruyu çözebiliyor muyuz? Y yerine koyacağız bu sefer 0 koyacağız. Eşittir A. X yerine ne yazacağız? 1 yazacağız. 1 eksi eksi 1'in karesi artı 4. Böyle yazdım. 0 eşittir A. Burası ne oldu? Şu ikisi artı oldu. Burası 2 oldu. 2'nin karesinden 4 oldu orası. Artı 4. O zaman bunu diğer tarafa atarsak 4 eşittir. Eksi 4 eşittir 4A'dan A'yı eksi 1 bulduk arkadaşlar. O zaman genel denklemde yerine yazalım. Nedir bu? Y eşittir eksi parantezinde x eksi r'miz neydi? Eksi 1'di. Eksi eksi artı yapar burası. Artı 1'in karesi artı k'yı da biliyordum 4'tü. İşte bizim genel denklemimiz budur. Ha, istiyorsanız bunu yine açabilirsiniz. Nasıl açacağız? X kare artı 2x artı 1 artı 4 olacak. Eksiyi de dağıtırsanız en son olarak eksi x kare eksi 2x eksi 1 gelir. Eksi 1 ile de artı 4 toplarsanız artı 3 olur. Böylelikle bu şekilde bulmuş olursunuz. Başka bir yoldan daha yapabilir miydiniz? Evet, yapabilirdiniz. Mesela bunu da tamamen çözmeyeceğim fakat yöntem olarak göstereyim sizlere. Burada R'yi ben ne demiştim? R simetri ekseniydi. Bu iki kök arasında, yani bu x1 ve x2 olsun. Şu x2 veya biri x1 biri x2. R ile bunun arasındaki mesafe kaç birim? 2 birim. Bakın uzaklık olarak 2 birim. Değil mi? O zaman bu simetri ekseni olduğu için R burası da 2 birim olacak. O zaman burası eksi 1 ise bu nokta eksi 3 olacak. Buradan da x1 ve x2'yi bulmuş oldum. Mesela buradan da yapabilirdiniz. Tamamen o sizin nasıl çözeceğinize bağlı. Verilen fonksiyonun grafiğini çizmeye bakalım. Bu da önemli. En çok sanırım okul sınavlarında hocanız bunu soruyor zaten. O yüzden buraya da dikkatli bakalım. Y eşittir x eksi 2'nin karesi eksi 1 fonksiyonunun grafiğini çizeceğiz. Acaba nasıl? Öncelikle x eşittir 0 için y'yi bulmamız lazım. X'e 0 verdim. Çok kolay. Ne oluyor? Eksi 2'nin karesi 4 eksi 1. Yani y eşittir 3 geliyor. İlk başta biraz detaylı anlatayım istiyorsanız, böyle açık açık yazayım. Bir sonrakinde o kadar fazla daha uzun uzun yazmayacağım. Eksi 2'nin karesi 4 eksi 1. Buradan ne geldi? 3. Y'ye 0 verirsek, bakın y'ye 0 verdim bu sefer. 0 eşittir x eksi 2'nin karesi. Eksi 1 değil mi? Eksi 1'i diğer tarafa atarsak 1 eşittir x eksi 2'nin karesi. Burada ne yazabiliriz? Ben direkt kafadan bile görebiliyorum aslında bunu. Burada direkt 3 yazabilirim. Buranın 1 olması için veya burası kare olduğuna göre eksi 1 de olabilir. O yüzden buraya bir 1 de yazabiliriz. Burayı nasıl yaptım? Tamamen yerine koymayla yaptım ama siz de işte buraları karelerini götürme vesaire yapabilirsiniz. Sonuçta ben 1 0 için y değerini, x eşittir 0 için bir 0'a 3 noktasını buldum. Bir de x1 için işte y0, X3 için y0 noktasını buldum. Bana bir de ne lazım? Tepe noktası lazım. Tepe noktasını nasıl bulacağım? Tepe noktasını bulmaya göre verilmiş zaten bu. Bakın burası neydi? Y eşittir a x eksi r'nin karesi artı k'ydı değil mi? O zaman burası eksi 2 nedir? Eksi r'dir. Eksi 2 eşittir eksi r ise r eşittir 2'dir. K dediğimiz şey de direkt eksi 1'dir. K'yı da eksi 1 olarak buldum. Son olarak bir de bana a'yı bulmak kalıyor. A'yı da zaten aslında buradan 1 olarak bulmuş oluyorum bile. A'yı da direkt vermiş oluyor. Onu da A'yı da 1 olarak yazabiliriz. Daha sonra ne yapacağız? Şeklimizi çizeceğiz. Şeklimizi nasıl çizelim? Şeklimizi şöyle birazcık düzgün bir şekilde çizmeye çalışalım. Burada neyimiz var? X'imiz var. Burada Y'miz var. Kestiği nokta neydi? X0 iken Y3, Y3 noktası tam şuralarda bir yerde. Ve X'imiz 1, diğer X'imiz ise 3. X'imiz 1 ve diğer X'imiz de 3. Buralarda bir yerde. Ve R'miz nerede? R'miz burada. K değerimiz ne? Eksi 1. K değerimiz de eksi 1. Onu da böyle gösterelim. Bu noktamız tepe noktamız. Ve artık parabolü çiziyorum bakın görmüş olduğunuz gibi. Böyle geliyor. 3'ten geçti. X ekseni kesti. Tepe noktasından geçti. 1'den geçti. Ve son olarak y ekseninde burada 3'te kesiyor. Eğer hocanız size böyle bir soru sorarsa bu şekilde verilen fonksiyonun grafiğini çizeceksiniz. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Bize böyle bir fonksiyon verdi. Bunun grafiğini çizin diyor veya denklem verdi. Bunun grafiğini çizin diyor. X eşittir 0 için. X'e 0 verdiniz. Y ne geldi? Bakın direkt 4. Yani x 0 için y 4 geldi. Direkt buralara 0 veriyorsunuz. Y'nin 4 olduğunu zaten görüyorsunuz. Y'ye 0 verirsek ne olur? Y'ye 0 verirsek 0 eşittir x kare eksi 4x artı 4 oluyor. Ki bu da aslında x eksi 2'nin karesidir arkadaşlar. Burada ne var o zaman? X kökümüz 2'dir. Ve bu karesi olduğuna göre bu bir çift katlı köktür. Çift katlı köktür. Yani ne demek bu? Üst üste çift katlı. Burada biz parabol çizersek burada delta sıfıra eşit. Yani burada teğet olacak. Bizim yaptığımız parabol, çizeceğimiz parabol teğet olması lazım x ekseninde. Çünkü burada çift katlı kök var. Farklı iki tane kök yok. Bir de tepe noktasını bulmaya çalışalım. Tepe noktası ne? Tepe noktası da R'miz eksi b bölü 2a'ydı değil mi? Eksi b'miz ne? Eksi 4 bölü 2 çarpı 1. Buradan ne geliyor? 2 geliyor. Yani bizim R'miz 2'ymiş. Ve bize bir de K lazım. K'yı da nereden buluruz? F altında R'den K'yı bulabiliriz. 2'yi gelip yerine yazdığınız zaman, 2'yi burada gelip eğer yerine yazarsanız ne gelir? Buradan da sanırım 0 geliyor değil mi? Evet, K'mız buradan 0 geliyor. Gelip bu R değerine Y yerine yazarsanız K'yı bulursunuz veya 4AC eksi B kare bölü 4A'dan da bulabilirsiniz K değerini. Şimdi grafiğimizi çizelim. Nasıl çizeceğiz? Yine şöyle birazcık düzgün bir şekilde yapmaya çalışalım. Böyle yaptık. Bu Y eksenimiz, bu X eksenimiz. Bildiğimiz noktalar nedir? X'i tam şu iki noktasında bir Dönme olacak. Burada bir parabol. Peki kolları nasıl? Şu A ile ilgili hani buralara da A yazıyorum ya. Bu A'larla ilgili aslında bilmemiz gereken şey A'nın önü pozitif mi negatif mi? Bakıyorum burada A'nın önü ne? X karenin katsayısıydı ya A. A pozitif olduğuna göre kollar yukarıya doğru olacak. Bunu da burada da A'yı o yüzden göstermiştim. Şimdi 2'de dönecek fakat Y değerini kestiği değer neydi? Bakın Y değerini 4'te kesiyordu. Y'yi de 4'te kesecek. Aslında R değerimiz R, tepe noktamız da tam burada olacak. Ve R değerimiz de 2. O zaman tam şöyle şöyle gelecek. Böyle bir parabolümüz olacak. Bizim cevabımız bu arkadaşlar. X eşittir işte x kare eksi 4x artı 4 parabolü bu şekilde olmuş oluyor. Nasıl çizdiğimi adım adım anlattım. A büyük olduğu için parabolün kolları yukarı doğru. Zaten diğerlerini bulunca A'yı ters çizebilme gibi bir ihtimaliniz de yok. Hani A'yı ekstradan bulmanıza gerek olmayabilir. Fakat ben yine de gösteriyorum. R'yi bulmuştuk zaten. Görmüş olduğunuz gibi R2 için K değeri ne burada görmüş olduğunuz gibi 0. Onu da bulmuştuk. Hepsini yazdık. Bir sonraki soruya bakalım. Burada da fonksiyonun grafiğini çizin demiş. Bakıyorum hemen x eşittir 0 için. X'e 0 verdim. O zaman 3 kere 3 9. Eksi 1 ile çarptık. Eksi 9. X 0 için y'miz eksi 9. Y'ye 0 verirsek ne olur? Y'ye 0 verdiğimiz zaman onu da yazalım. 0 eşittir 3 x artı 3 x eksi 1. Bunu 0 yapan değerler nedir? Şuraya eksi 3 yazarsanız, şuraya da 1 yazarsanız bu denklemi 0 yapar. Yani x'imiz eksi 3'e 0, diğerimiz ise 1'e 0. Bunları buldum. Şimdi R'ye K'yı bulacağım. Tepe noktasını nasıl bulacağız? Tepe noktasını bulmamız için mecbur bunu açmamız gerekiyor arkadaşlar. Diğer türlü birazcık zor olacak. Açtığımız zaman ne olur? X kare eksi x artı 3x ki hadi oraya da direkt 2x diye yazalım. 2x ve eksi 3 oluyor sanırım. Eksi 3 oluyor. Burada 3'ü de dağıttığımız zaman veya dağıtmayabiliriz aslında. 3'ü de dağıttığımız zaman R'yi bulacağız. R'yi hesaplarken direkt buradan da hesaplayabiliriz. 3'ü dağıtarak da hesaplayabiliriz. R'yi nasıl buluyorduk? Eksi b bölü 2a'dan. Eksi b'miz ne? Eksi 2 olmuş oluyor. Burada da a'mız da 1 alabilirsiniz veya burayı dağıttığınız zaman yine burası çarpı 3 çarpı 3 olacağı için bir şey değişmeyecek. O yüzden hani içeriden R hesabını yapıyorum. Kafanız karışmasın. Hiçbir şey değişmez. Siz bunu dağıtarak da yaparsanız. Eksi 1 geliyor buradan R. Umarım işlem hatası yapmıyorumdur buralarda. Siz de kontrol edin. Eğer işlem hatası yapıyorsam yorum kısmında bahsedin. Çünkü çok işlem hatası yapılabilecek yerler. R'yi eksi 1 bulduk arkadaşlar. Şimdi bize ne lazım? K lazım. K'yı nasıl bulacağız? R eksi 1'i geleceğiz burada yerine koyacağız ve K'yı bulacağız. O zaman K eşittir 3 çarpı eksi 1 koyduğumuz zaman eksi 1 artı 3 eksi 1 eksi 1 olmuş oldu. Burası 2, burası eksi 2. O zaman eksi 12 olarak da K'yı bulmuş olduk. Artık neyi biliyoruz? Çizecek yer kalmadı. Şurayı biraz o yüzden sileyim. R'miz neydi? Tepe noktamız eksi 1'e eksi 12. Bunu da bu şekilde bulduk. Şimdi artık şeklimizi çizebiliriz. Değişik bir şekil olacak büyük ihtimal. Çünkü K değeri çok yüksek çıktı. Şöyle R'miz eksi 1, eksi 1'e eksi 12. Eksi 12'yi de hadi şuralarda bir şey göstereyim. Eksi 12 nokta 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 şeklinde gösterelim buraları. Bu bizim tepe noktamız. Parabolümüzün A'sı nedir? Bakın A'mız pozitif olduğuna göre kollar bir kere yukarıya doğru olacak. X ekseni nerelerde kesiyor? Eksi 3 ve 1 noktalarında kesiyor. X eksenini eksi 3 ve 1 noktalarında kesiyor. Doğru mu? Bakıyorum. 2 fark var arada. Bakıyorum 2 fark var arada. Buradan da kontrol edebilirsiniz. Ve y eksenini nerede kesiyor? Son olarak y eksenini de eksi 9'da kesiyor. Onu da eksi 9'da şöyle gösterirsek artık şeklimizi çizebiliriz parabolümüzü. Buradan gelecek. Tepe noktasından geçti. Y'yi kesti ve artık x'i de kesti. Bu şekilde cevabı bulmuş olduk arkadaşlar. Son olarak bir tane daha yapalım. Y eşittir 2x eksi 1'in karesi eksi 8 fonksiyonun grafiğini yine çizin demiş. Burada bakıyorum yine neyi biliyorum? A'yı direkt görüyorum zaten buradan. A'mız pozitif. O zaman kollar yukarıya doğru olacak. X'e 0 verirsem, x'e 0 verirsem ne oluyor burası? 2 eksi 1'in karesi eksi 8'den burası 1 oluyor. 1 kere 2 2 oluyor. Eksi 8 artı 2 daha eksi 6 oluyor sanırım. O zaman şöyle diyebiliriz. X'imiz 0 için y'ye 0 verirsek ne olacak? Y'ye 0 verirsek 2x eksi 1'in karesi eksi 8 geliyor ve bu 0 eşitmiş. Eksi 8'i diğer tarafa atarsak 8 eşittir 2 x eksi 1'in karesi. Her iki tarafı 2'ye bölerseniz burası gider. Burası da 4 gelir. Neymiş? 4 eşittir x eksi 1'in karesiymiş. Bu da nedir? 2'nin karesidir zaten. O zaman şöyle düşünebiliriz bunu. Buna ya eksi 1 yazabiliriz ya da 3 yazabiliriz. Buraya 3 yazdığınız zaman çünkü içerisi 2 olur. Veya eksi 1 yazdığınız zaman içerisi eksi 2 olur ki eksi 2'nin de karesi nedir? 4'tür. Veya şöyle 4 diye de bırakabilirsiniz burayı artık. Tamamen size kalmış. Sonuçta ben bunları buldum. X'imiz eksi 1'e 0 ve 3'e 0 noktalarından kesiyor x eksenini. Daha sonra RK'yı nasıl bulacağız? RK'yı burada bulması çok kolay. Çünkü bize direkt şu şekilde vermiş. Y eşittir A x eksi R'nin karesi artı K. Arkadaşlar bunları kesinlikle ezberlemeniz lazım. Dediğim gibi bunları bilmeniz şart. Bu ve bunu kesinlikle bilmeniz sizin faydanıza, diğer türlü sorularda büyük ihtimal zorlanacaksınız. O zaman ben neyi biliyorum? R'miz eksi 1, eksi 1. Yani eksi R eksi 1 ise R nedir? R 1'dir. K'mız nedir? K da direkt eksi 8. K'yı da eksi 8 olarak yazdım. Artık sanırım parabolümü çizebilirim. Bunu da alalım. Nasıl çiziyoruz? K'mız yine negatif bir şey. R'miz şöyle. R değerimiz 1 iken K'mız eksi 8'lerde bir yerde. Şöyle onu nokta nokta gösterelim. Tepe noktamız burada. T noktamız. Ve x eksenini eksi 1'e 3 noktalarında kesmiş. Eksi 1, eksi 1 noktası burası ve 3 noktası. Buradan da kontrol edelim. Bakın 2 birim. Buradan da bakıyorum 2 birim. Simetri Ekseni olduğu için, simetri kısmı olduğu için R tam bakıyorum. Onu da sağlıyor mu? Sağlıyor. Bir tek ne kaldı? Y'yi yazmak kaldı. Y eksenini nerede kesmişti? Eksi 6'da. Y eksenini de şurada eksi 6'da kesecek. Onu da şuralarda bir yerde yapalım. Artık burayı ne yapacağım? Parabolün kolları da yukarı olduğuna göre bunu da birleştireceğim. Hem her noktayı birleştireceğiz. Tam geçirmeye çalışıyoruz. Tepe noktasından geçti. Y'yi kesti. Ve son olarak da x eksenimizi kesti. Tabi bunların da şu y x'ini yazmayı unutmayalım. Son olarak da bunu bu şekilde bulmuş olduk arkadaşlar. Parabolle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bu konuyla ilgili bir konu 10 soru da hazırlamayı düşünüyorum. Onu da hazırladığım zaman linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Oraya linkini koyacağım. Oradan bir konu 10 soruya da ulaşabileceksiniz. Fakat sizler de bu konuyla ilgili bol bol çözümlü soru çözmeyi unutmayın. Arkadaşlar eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz ve daha çok video istiyorsanız tek yapmanız gereken şunlar. Gördüğünüz bir kırmızı kısımdan abone olun, 2 yeşil kısımdan videoyu beğenin, 3 siyah kısımda videoya yorum yapın, 4 pembeye benzeyen kısımdan videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Açıklamalar kısmına mavi kısımdan ulaşabilirsiniz. Diğer video linklerini ben burada paylaşıyorum. Daha fazla göstere tıklayıp bu video ile ilgili detaylara da ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarında kanalı takip etmeyi de unutmayalım. Bana Facebook ve Instagram'dan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Son olarak kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.